Bu tamamen siyasal amaçla kullanılan bir oyundur. Türkiye halk egemenliğine dayanan laik ve çağdaş bir cumhuriyettir. Geleneksel ...alışkanlıktan örtülen başörtüsü ile... ...ideolojik boyutu olan başörtüsü yahut türban şeklinde... ...ayrımının çok büyük bir şekilde yapılması lazım amaç... ...toplumu ileriye götürmek ve özgürleştirmektir. Şimdi şu var, e, tek tük olup müsamahayla bunu yapmak başka... ...bunlar toplu olarak gelip bunu bir hak olarak talep ettikleri zaman sorun başka. Başörtüsü dini inançlar için değil... Siyasal bir simge, bir siyasi hareketin göstergesi olarak kullanılmaktadır. Ee, şimdi eğer siz topluma, e, değişim, e, bir topluma değişim, zamanlar özelin istediği gibi dönüşüm, transformasyon yaptırtmak istiyorsunuz, veya da devrim boyutunda bazı şeyler yapmak istiyorsunuz, tabii ki insancıklara sormayacaksınız. Acaba bunları istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Bizim amacımız toplumu çağdaşlaştırmak. şunu soruyorum Nur Hanım'a, siz kimsiniz? Siz Tanrı mısınız? Siz hangi ahlaki yetkiye dayanarak toplumu çağdaşlaştırma gibi bir idarenin peşinden koşuyorsunuz? Sizin ahlaki e, kaygınız olabilir ama ben bu toplumun bir parçasıyım. Ve çağdaşlaşmak istemiyorum. Ne, ne, neden benim hayatımda bir hesap yapıyorsunuz? O zaman ben de sizin hayatınızda bir hesap yapsam. Doğru mu olacak bu? Olur mu öyle bir şey? Toplumu çağdaşlaştırmak falan değil. Nedeniyetin temeli şudur. Pluralizmi muhafaza etmek, Çok bir değil. hayat tarzının değer hayat tarzını bastırmasını engellemek, Sosyoloji olarak bu yapıldığı takdirde suçtur zaten, ceza kanunları bunu tazmin etmelidir. Yani ben size gelip silah zorla başınızı örtülüyorsam bu bir suçtur, kriminal eylemdir, bu cezalandırılmalıdır. Bu gayet basit, burada itiraf olması için bir şey Diğer mesele de şudur, kamu otoritesinin devletin toplumu çağdaşlaştırmak gibi bir görevi yoktur. Zaten çağdaşlaşan hiçbir toplumda da devletler çağdaşlaştırmamıştır arkadaşlar. Bu kavramların hiçbir anlamı yoktur. En büyük çağdaşlık özgürlük. Ben her türlü karşı 20 senedir şiddetli mücadele yürüten bir insanım. Sağ totalitizm, sol totalitizm, dinci totalitizm benim için fark etmez. Ben özgürlüğün peşindeyim. Burada da arkadaşlarının düştüğü temel hata şu. Hep başkalarını tanımlıyorlar. Ve başına kadınlar hep edilgen olduğunu. Ya kötü maksatlar, mesela siyasi ideoloji maksatlar peşinde koştuklarını düşünüyorlar. Ya da erkek egemen, kültürün baskısıyla veya işte para mara kandıktan düşünüyorlar. Neden bu insanlara kendiniz gibi güven duymuyorsunuz ki? Hayat tarzımızı iyi bulabiliriz, bilimsel bulabiliriz, çağdaş bulabiliriz, dini bulabiliriz, şöyle veya böyle bulabiliriz. Bunda hiçbir biz yok. Herkesin hayat tarzı kendisine aittir. Yanlış olan şey, kendi hayat tarzımızı garantin altına almak için başkalarının hayat tarzını bastırmaya kalkışmaktır. Toplumdaki en küçük azınlık bireydir ve her birey doğuştan bu haklara sahiptir. Bu haklar asla ortadan kaldırılamaz. Çoğunluğun kanaatine, devletin kanaatine, kamu ortasının kanaatine, otur bağlı değildir bu haklar. Türkiye'deki bütün kadınlar başı örtüyü bir tek kadın başı açık gezmeye dirense, bu kadınların bu başa açık kadına baskı yaparak başını zorla öttürmeye ne kadar hakkı varsa tersini o kadar hak söz konusudur. sayın Zayla ile yüzde Biz de tamamen aksi istikamette konuşuyoruz. Ben bir siyasi projesizlikten bahsediyorum. Duran'ın bir siyasi projeden bahsediyor. Benim buradan çıkarttığım sonuçludur. Siyasi Hı. otorite ya bürokratik otorite toplumu değiştirmek doğrultusunda hesap yapamaz. Proje değiştirmek geliştirmez ve bunu kamu gücünü kullanarak uygulamaya koyamaz. Nuran tam tersini söylüyor. Nuran diyor ki eğer bir grup siyaset adamı mesela kafasında ideal bir projeye sahipse, daha iyi, modern, çağdaş, her neyse, bir toplum istiyorsa, ya da bir bir yaratmak istiyorsa ve değişimi olursa, gerektiriyorsa, bir değişimi o, gerektiriyorsa, değişimi alması, halkı önemsemeden yani, yani, inisiyatif alması söz konusu olabilir diyor. Yani tamamen farklı bir çizgideyim tabii ki. Ee, ben hegelci de değilim, Marksist de değilim. Yani toplumun böyle atlanacak, işte çağdaşlık öncesi, çağdaşlık, çağdaşlık sonrası gibi bir e, ritmik e, elm çizgisi üzerinde gittiği kanaatinde değilim. Değil değilim. Benim de bu basit. Özgür olmak istiyorum. Ve bu özgürlüğü başkadan parçalar kazanmak istemiyorum. Bu kadar basit. Evet. Ben ateistin de özgürlüğünü savunuyorum. Yavaş Aydın'ın özgürlüğünü savunuyorum. Hristiyan'ın da özgürlüğünü savunuyorum. Müslüman da özgürlüğünü savunuyorum. Her bir dinin acı onların özgürlüğünü de savunuyorum. Dolayısıyla benim savunduğum değerler çerçeve değerlerdir. Toplumsal beraberliği mümkün kılacak değerlerdir. Sizin savunduğunuz değerler çağdaşlık adına, toplumun bir kesimine tepeden belli değerler zorla benimsetme değerleridir. Bir Şimdi siz zannediyorsunuz ki kamu otoritesi hep sizin kontrolünüzde kalacak. Dolayısıyla bu böyle gidecek. Tersinden bir lütfen. Kamu otoritesi başka bir bilgilerine geçti. Sizin değerlerinize ters bir bilgilerine geçti. Ne yapacaksınız? Nasıl sanacaksınız kendinizi?